Merhaba arkadaşlar, Ekstremum trigonometri fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Artık trigonometrik denklemler kısmı bitti. Şimdi bunun testlerini de bitirdiğimiz zaman trigonometri iki kısmı bitmiş olacaktır. Sadece genel tekrar testlerimiz kalacak. Birinci soruyla başlayalım. Sin x eksi on bir bölü iki. Hemen hızlıca bir çözüm yapalım. X eksi onun ne olması lazım? Sinüsü bir bölü iki olan otuz olması lazım. Artı k çarpı üç yüz altmış veya ne diyorduk? X eksi on eşittir yüz elli artı k çarpı üç yüz altmış diyorduk. Buradan x ne olacaktır arkadaşlar? kırk artı k çarpı üç yüz altmış veya x eşittir yüz altmış artı k çarpı üç yüz altmış olacaktır. sıfır ile yüz seksen arasındaki köklerin toplamını istiyor bakın. Buradan x'i kırk buluruz. Buradan da x'i yüz altmış buluruz. Kökler toplamı iki yüz olmuş olur. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci soru kosinüs kök iki bölü iki verilmiş. Kök iki bölü iki kimin kosinüsü? Tabii ki kırk beşin. O zaman iki x eksi on beş eşittir kırk beş artı k çarpı üç yüz altmış diyeceğiz. Veya'sı vardı bunun. iki x eksi on beş eşittir. Eksi kırk beş değil mi? Kosinüs çözüyoruz. Artı k çarpı üç yüz altmış diyeceğiz. Buradan on beşi karşıya atalım. iki x eşittir altmış artı k çarpı üç yüz altmış derseniz eğer. X ne olur bakın? otuz artı k çarpı yüz seksen olur. Burada k'ya sıfır verdiğinizde otuz derece buluruz. bir verdiğinizde iki yüz on derece buluruz. iki veremiyoruz. Bunlar dursun. Bu tarafı halledelim. iki x eşittir. Karşıya attım. Eksi otuz artı k çarpı üç yüz altmış. ikiye de bölelim hemen. X eşittir. Eksi on beş artı k çarpı yüz seksen olacak. K'ya sıfır veremiyorum. Negatif bir açı geliyor. bir verince yüz altmış beş gelir bakın. iki verince de üç yüz kırk beş derece gelecektir değil mi? üç yüz altmıştan on beş çıkardığınız zaman. Kaç farklı kökümüz olmuş oldu? dört farklı kökümüz var. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. <coughs> Üçüncü soru sin x çarpı cos x'in üç bölü dört olduğu değeri arıyoruz. Hemen yarım açı aklıma geliyor tabii ki sin x çarpı cos x görünce. Burayı iki ile burayı da iki ile çarpalım. Hemen ne yazalım buraya? Bu taraf sin iki x olsun. Karşı taraf üç bölü iki olsun. Şimdi bakın sin iki x'in üç bölü iki olması demek sin iki x'in birden büyük olması demektir. Bununsa imkanı yok biliyorsunuz. Sin iki x bir ile eksi bir arasında değerler alır. O zaman çözüm kümeniz ne olacaktır? Tabii ki boş küme olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Dördüncü soruda bu tarafta sin, bu tarafta kos var. Hemen kosinüsü düzeltelim. Ne yazıyorduk bunun yerine? Sinüs doksan eksi x artı on yazıyorduk. Kosinüs x artı on aynı değeri veriyordu. Şimdi iki tarafta da sin sin olduğuna göre artık eşitlemeye başlayabilirim. iki x eksi kırk eşittir. Burayı düzenlerseniz bakın seksen eksi x yapacaktır. seksen eksi x artı k çarpı üç yüz altmış dursun. Veya diyeceğiz iki x eksi kırk eşittir. yüz seksenden seksen eksi x'i çıkarırsanız yüz artı x elde edersiniz. Artı k çarpı üç yüz altmış.
Yukarıyı düzenleyelim hemen. iki x yüz yirmi, e, bunu karşıya atalım pardon. üç x eşittir yüz yirmi artı k çarpı üç yüz altmış olacaktır. üçe bölersem x eşittir kırk artı k çarpı yüz yirmi olacak. Buradan k'ya sıfır verirsem kırk derece elde ederim. K'ya bir verirsem yüz altmış derece elde ederim. K'ya iki verirsem yüz sekseni geçeceğim için kalıyorum. Bunu karşıya atarım. iki x eşittir. İlk, e, hatta bu tarafta da x var. X'i bu tarafa kırkı karşıya atalım. X eşittir yüz kırk artı k çarpı üç yüz altmış. Buradan da k'ya sıfır verdiğimde bu aralıkta elde edebileceğim tek kök yüz kırk. O zaman çözüm kümem kırk, yüz kırk ve yüz altmıştan oluşur. Yani doğru cevabımız E seçeneği olmuş olur. <coughs> Beşinci soru. Bir tanjant değeri, karşıda başka bir değer var. Tanjantın kök üç olduğu değeri arıyoruz. Tanjantın kök üç olduğu değer altmıştır, öyle değil mi? O zaman bunu altmış artı k çarpı yüz seksen eşitleyelim. Bütün kökleri bulmamız istenecek çünkü. İçler dışlarımızı yapalım. üç x eksi otuz eşittir yüz yirmi artı k çarpı üç yüz altmış olacaktır. Karşıya atalım. üç x eşittir yüz elli artı k çarpı üç yüz altmışın çözümünde üçe böldüğünüz zaman x eşittir elli artı k çarpı yüz yirmi elde ederiz. sıfır yüz seksen aralığındaki köklerini istiyor. Bakın k'ya sıfır verirsem elli, k'ya bir verirsem yüz yetmiş elde ederim. Bunların toplamı da iki yüz yirmi derece olacaktır. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak. Altıncı soru, bir tarafta tan bir tarafta kot var. Hemen bunu tana çevirelim isterseniz. Ne yazıyorduk? Tanjant doksan eksi x artı on yazacağız bunun yerine. O zaman tanjant tanjant iki tarafta da açıları birbirine eşitleyelim hemen. üç x eksi yirmi. Şu işlemi yaparsanız seksen eksi x yapacak parantez içi. Artı k çarpı yüz seksen diyebilirsiniz. Karşıya attık bunu dört x oldu. Karşıya attık yüz oldu. Artı k çarpı yüz seksen olacaktır. dörde böldüğümüzde de x eşittir yirmi beş artı k çarpı yüz seksen bölü dört yani kırk beş olacak. En büyük kökü istiyor benden sıfır yüz seksen arasında. Bakın buraya üç verirsem en büyük kökü bulurum. Çünkü dört verdiğimde yüz seksen olacaktır. O zaman x eşittir yirmi beş artı yüz otuz beş dersiniz eğer en büyük kökün bu aralıktaki yüz altmış derece olduğunu görebilirsiniz. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Arka sayfaya geçtiğimizde sin x artı on, cos iki x eksi elli, yani sin cos sin cos görüyoruz değil mi? Sin cos sin cos'a göre arası artı olduğuna göre bu ifade sinüs x artı on birinci açım artı iki x eksi elli ikinci açım. Bu bunun açılımı. Eşittir. Karşı tarafta da kosinüs yedi x var. Tabii ki kosinüs yedi x'i sinüse çevireceğiz. Ne yazacağız? Sinüs doksan eksi yedi x yazacağız bunun yerine.
Bu bir elimizde dursun. Şimdi bu tarafı bir düzenleyelim. Bu tarafta ne oluştu bakın? Sinüs üç x eksi kırk oluştu. Eşittir. Karşı tarafta ne var? Sinüs doksan eksi yedi x var. Hemen eşitlememizi yapalım. üç x eksi kırk eşittir doksan eksi yedi x artı k çarpı üç yüz altmış. Mecburen dallara ayırıyorum çünkü en büyük kökü istiyor ama hangisinden en büyük, hangi daldan geleceğini şu anda kestiremem. üç x eksi kırk eşittir yüz seksenden bunu çıkarırsanız ne olur arkadaşlar? doksan artı yedi x olur bu sefer. Artı k çarpı üç yüz altmış. yüz seksenden doksan eksi yedi x'i çıkardık. Karşıya atalım. on x eşittir yüz otuz artı k çarpı üç yüz altmış derseniz ona böldüğünüzde x eşittir on üç artı k çarpı otuz altı gelir. Dursun elimizde. Bunu karşıya atalım. Eksi dört x eşittir. Bunu karşıya attığımız zaman yüz otuz artı k çarpı üç yüz altmış olacaktır. Ee, dörde böldüğünüzde x eşittir eksi dörde böldüğünüzde eksi yüz otuz bölü dört. yüz otuz dörde bölünmüyor ama en azından yarısını alabiliriz. Eksi altmış beş bölü iki artı k çarpı dörde böldüm doksan olacaktır. Şimdi en büyük kökü arıyorum. En büyük kök acaba nereden gelecek diye bakıyorum. Burada bakın k'ya sıfır ile doksan aralığında arıyorum bir de. K'ya iki verdiğim zaman yetmiş iki artı on üç gelir. Yani seksen beş gelir. Burada sıfır ile doksan arasında bulacağım ilk kök için k'ya bir veririm. bir verince tabii ki seksen beşten daha küçük bir şey gelecektir. K'ya iki verdiğimde de bu sefer doksandan büyük bir açı gelecek. Bakın bunların toplamını düşünün. Yani doksandan büyük bir açı geleceği için yani seksen beş olacak sıfır ile doksan arasındaki en büyük açım. İsterseniz buradaki altmış beş bölü ikiyi eksi otuz yedi buçuk yazarak kontrollerinizi yapabilirsiniz. İkinci soruya, sekizinci soruya geldiğimizde arkadaşlar. sekizinci soruda bakın sin x var, kök üç cos x var, kök ikiye eşit. Şimdi bakın burada kök üç dikkatimi çekti. Önce kök üç yerine ne yazabiliyorum ona bir bakayım. Sin x artı kök üç yerine tanjant altmış yazabiliyorum. Yani sin altmış bölü cos altmış çarpı cos x eşittir kök iki. Burada isterseniz şunu yapalım. Ee, payda eşitleyelim. Sin x çarpı cos altmış artı cos x çarpı sin altmış. Cos altmışı karşıya atalım hemen. Kök iki çarpı cos altmış. Cos altmışın değeri bir bölü iki olduğu için kök iki bölü iki diyebiliriz. Bakın burası sinüsün sin kos sin kos olduğuna göre sinüsün farklı formülü. Yani sinüs x artı altmış burası. Eşittir. Karşı tarafta kök iki bölü iki. Biliyoruz biz bu değeri. Sinüs x artı altmış kök iki bölü iki ise o zaman x artı altmışın ilk alabileceği değer kırk beştir.
Veya diyeceğiz x artı altmış yüz seksen eksi kırk beş yani yüz otuz beş değerini alabilir. K çarpı üç yüz altmış diyeceğiz. Buradan altmışı karşıya atarsak x eşittir eksi on beş artı k çarpı üç yüz altmış gelecektir. Veya burada altmışı karşıya atarsak yetmiş beş artı k çarpı üç yüz altmış gelecektir. Şimdi bakın burada k'ya sıfır veremiyorum. sıfır iki pi aralığında kök gelmiyor. K'ya bir verdiğimde üç yüz kırk beş derece gelir. Buraya bakalım. K'ya sıfır verdiğimizde x buradan yetmiş beş derece gelir. Toplarsak ikisini toplamları dört yüz yirmi derece olur. dört yüz yirmi dereceyi de nasıl anlatıyorduk? yedi pi bölü üç olarak anlatıyorduk. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soruda hemen bunu karşıya atıyorum. Bakın hazır sin iki x cos iki x varken ikiyi de istiyoruz yanında. iki tane sin iki x çarpı cos iki x eşittir. Kosinüs yirmi altıya eşitmiş bu. Bunu bir yazalım önce. Şuranın sin dört x olduğunu görebiliyorsunuz yarım açıdan. Sin dört x eşittir. Tabii ki cos yirmi altıyı sin'e çevireceğiz. Sinüs doksan eksi yirmi altı. doksandan yirmi altı çıkarırsanız ne olur? altmış dört olur. O zaman buraya sinüs altmış dördü yazacağız. Ne diyeceğiz ondan sonra? dört x eşittir altmış dört artı k çarpı üç yüz altmış veya diyeceğiz dört x eşittir yüz seksenden altmış dört çıkarırsanız yüz on altı artı k çarpı üç yüz altmış diyeceğiz. dörde de bölelim. X eşittir on altı artı k çarpı doksan olacak veya x eşittir yüz on altıyı dörde bölerseniz kaç çıkacaktır arkadaşlar? on birde dört, iki kere var, yirmi dokuz mu çıkacak? yirmi dokuz artı k çarpı doksan olacak. Buradan hemen k'ya sıfır verdim. X eşittir on altı geldi. K'ya bir verdiğim zaman doksana geçiyorum. Bakın burada doksana kadar demişti. Burada k'ya sıfır verdim. X buradan yirmi dokuz geldi. K'ya bir verdiğim zaman yine doksanı geçeceğim. O zaman yirmi dokuz artı on altı yani sıfır ile doksan arasındaki kökler toplamı kırk beş derece olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. <clears throat> onuncu sorunun benzerini yapmıştık. Artık alıştık buna. Cos iki x'i cos kare x eksi sin kare x diye açacağız. Sonra cos x eksi sin x, cos x artı sin x olacağı için cos x artı sin x kalacak. Sadeleşme yaşanacak aşağıyla eşittir cos x olacak. Buradaki cos x'ler de gittiği zaman bakın toplama olduğu için e, gidecektir. Sin x'in neye eşit olması gerekiyor? sıfıra eşit olması gerekiyor. Sin x'in bu arada sıfır olduğu sıfır ve yüz seksen değerleri vardır. İkisi de dahil x de istendiğine göre ikisini alacağım. Yani bu aralıkta iki farklı kökü vardır diyebilirsiniz. on birinci soru çözüm kümesi boş. Bakın bu bir lineer denklemdi. Çözüm kümesini bulmadan önce ne yapıyorduk? M sayısının ne olması gerekiyordu? üçün karesi artı dördün karesi. Yani maksimum beş olması gerekiyordu M sayısının. Eğer M beşten büyükse çözüm kümesi boş küme oluyordu. O zaman M'nin beşten büyük olması lazım. Bunun çözüm kümesinin boş olması için M'nin en küçük tam sayı değeri altı olur.
Sin x artı cos x bir bölü kök iki sıfır ile yüz seksen aralığında kaç farklı kökü vardır diye soruyor. Şimdi yine bakın burada ne yapabiliriz? Burada artı olduğuna göre hemen kare alarak çözüm yapabiliriz. Sin x artı cos x'in karesinin de ne anlattığını biliyorum. bir artı sin iki x demekti. Bunu biliyorsunuz. Bunun karesi de bir bölü iki olacak. Bunu karşıya attığınızda bakın sin iki x eşittir. bir karşıya attığınızda eksi bir bölü iki ile karşılaşırsınız. Sin iki x'in eksi bir bölü iki olduğu ilk açımız tabii ki ne olacaktır? Üçüncü bölgeden arayacağız. otuzun akrabasını arayacağız. iki yüz on derece mi? Artı k çarpı üç yüz altmış veya iki x eşittir yüz seksen eksi iki yüz on yani eksi otuz artı k çarpı üç yüz altmış diyeceğiz. Buradan x'e ne diyeceğiz arkadaşlar? ikiye böldüğümde yüz beş artı k çarpı yüz seksen diyeceğiz. Buradan da ikiye böldüğümde eksi on beş artı k çarpı yüz seksen diyeceğiz. Şimdi bakın buradan k'ya sıfır verdiğimizde yüz beş buluruz. sıfır ile yüz seksen arasındaki kök sorun yok. Burada k'ya sıfır verdiğimizde eksi on beş buluruz. Hayır, işime yaramaz. K'ya bir verdiğimde yüz altmış beş bulurum. Yine sorun yok. Şimdi neye bakıyoruz burada? Şuna bakıyoruz. Burada yüz beş ya da yüz altmış beşten hangisi şuranın pozitif negatif gelmesine uygun değil diye bakıyoruz. yüz beş dereceyi düşünelim. yüz beş derecenin sinüsü pozitiftir. Doğru. Hemen bakıyorum, bakın burada birim çemberimizi çizeyim size. yüz beş derecenin sinüsü bire çok yakın pozitif bir değerdir. Kosinüsü ise, kosinüsü ise eksi birden sıfıra yakın çok yakın bir değerdir. Yani sinüs yüz beş pozitif ve kosinüs yüz beşten büyüktür. Doğal olarak bu işlemin sonucunun pozitif gelmesinden daha normal bir şey olamaz. Toplamanın sonucu pozitif olur. yüz altmış beşte ise bakın tam tersi. yüz altmış beş derecenin kosinüsü daha büyüktür. Yani mutlak değer olarak. E, kosinüs eksi bir sayı olduğuna göre buradaki eksi değer buradaki artı değerden daha büyük olduğuna göre sonucun, yani bu işlemin sonucunun negatif gelmesi gerekirdi. Pozitif dediğimize göre o zaman yüz altmış beşi kök olarak alamazsınız. Yani sadece ve sadece yüz beş dereceyi kök olarak alacağız. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kare alarak yaptığınız çözüm denklemlerin bütün türlerinde böyle bir çözüm yapıyorsanız eğer mutlaka ve mutlaka denklemi sağladığını ispat etmek zorundasınız. Son sorumuzun cevabı da B seçeneği olmuş oldu.